Konmaz.
Size bitki bilmez diyor yani.
Hop hop hop.
O ayrı bir konu ama hocamızın ilgi
Hop yani bakın şimdi.
Ama yani hocam o bitki bilmez
alanının dışında.
Bakın tedavi, bakın şimdi.
derseniz ayıp edersiniz.
Mehmet abi bir dakika şimdi.
Yok, o bilgi alanının dışında.
Sen bir dakika susar mısın? Bak şimdi benim lafa gireceğim.
Buyur.
Şimdi tedavide bugün iki yöntem var tıpta. Cerrahi yöntem, adamın bacağını kesersin, dalağını çıkarırsın, cerrahi tedavidir o. O konumuz değil.
Mutlaka.
İki, dahili tedavi. Tıbbi tedavi. O da ikiye ayrılıyor.
Tıbbi ilaçlarla değil mi?
Tıbbi tedavi. İkiye ayrılıyor. Ya da medikal tedavi.
Evet, evet.
Bir ilaç tedavisi, farmakolojik tedavi.
Hı hı.
İki, non farmakolojik tedavi. Yani ilaçsız tedavi. Şimdi iki grup gidiyor. Bunun %90'ı ilaç tedavisidir. Geri kalan %10, %15, %20 işte psikoterapi, radyoterapi, bilimsel terapi bunlar şeyler. O işte fizik tedavi, masaj tedavisi, işte vibrasyon ve en sonunda 8-10 tane parametre 11. bile alternatif tıp diyoruz. Alternatif tedavi. Bu alternatif tedavinin bir tanesi de herbal tıp. Şimdi beyefendi o herbal tıbbı temsil eden bazı arka tarafları da var ama onu temsil eden kişi olarak görüyorum.
Herbal, evet.
Ama herbal ilaç değildir herbal ürünler. Zaten herbal bitkisel ilaç tabiri kullanılmasın. Herbal üründür.
Gıda takviyesi.
Bitkisel
Herbal ürün.
Şimdi bakın.
ürün diyorsunuz siz zaten.
Bitkisel ürün.
Şimdi oraya geçeceğiz.
Kuşkonmaz. Kuşkonmazla ilgili klinik araştırması yapılmış
Takıldınız kuşkonmaza.
Şimdi bir dakika.
Almanya'da.
Kuşkonmaz.
Örnek veriyorum.
Şimdi bir dakika.
Evet.
Klinik araştırması yapılmış. 10 hafta içerisinde kilolu obez insanlar ortalama 8 kilo 200 gram zayıflamıştır. Hiçbir kimyasal katkı yok.
Allah aşkına ama bu mesaj doğru değil. Bakın obezite ile ilgili bir mücadele varken şimdi kuşkonmaz yiyin mi diyeceğiz herkese?
Hayır hayır. Kuşkonmazla maydanoz, hayır hayır yenmeyecek. Ekstrakt. Bitkinin birleşimindeki özütünü damıtarak elde ediyorsunuz.
Özü.
Bunu kullanıyorsunuz. Yoksa otunu, yaprağını, çiçeğini, kökünü, meyvesini değil. Ekstrakt. Ekstrakt.
Peki.
Şimdi bugün dünyada bu kabul edilmiyor.
Şimdi hocam
Yani şöyle modern tıpta, modern biraz evvel değil miydi? Modern tedavi yönteminde herbal tıp zaten bugün son 20 yılda aslında maalesef bir sanayi haline geldi bu. Yani herbal tıp bir sanayi haline geldi. Büyük bir gelir kaynağı oluştu toplum. Amerika dahil bu işe. Almanya, Avrupa çok büyük ülkelerde bu moda haline geldi. Şimdi bu arada şimdi beyefendinin söylediği gibi bu ekstratı verirsiniz ama aslında bu bitkisel ürünler bir karışımdır. Yani siz bu adama aslında bir aşure veriyorsunuz. Ya da bir tarhana çorbası yapıyorsunuz. Yani onun içinde her türlü madde var.
yani hani
Bakın organik asitler var, tanen var, timol var, uçucu yağlar var. Ekstratını çıkar, hepsini birlikte ver. Şimdi bu gibi tedavide, bakın bu gibi tedavide bizim en çok karşı olduğumuz taraf karaciğer ve böbreğin canını okuyorsunuz. Bilinçsiz yapıldığı için mutlaka bu konuda dikkat etmek lazım.
nasıl yapıyorsunuz o ürünleri bir söyleyin bakalım.
Şimdi bak, bu nedir? Yelpaze palmiyesi. Cüce palmiye. Buna zabal denir.
Allah aşkına bu sabaha kadar herhalde siz tanıtırsınız bunları, hiç tanıtmayın.
Zabal. Latincesi. Şimdi bir dakika, bir dakika.
Nasıl yapıyorsunuz ya şu kuşkonmazı bir elinize alın.
Bununla ilgili klinik araştırması yapılmış.
Allah aşkına tamam o klinik araştırmasını konuşuruz.
Prostat büyümesine karşı etkisi ispat edilmiş.
Konuşuruz onları konuşuruz. Şu kuşkonmazı bir tutar mısın?
Kuşkonmaz, evet şu.
Bundan nasıl bir ilaç elde ediyorsunuz? Anlatın kısaca.
Bununla ilgili klinik, şimdi şöyle, her şeyden önce bir bitkiyle ilgili klinik araştırması yapılmış mı? Nerede, ne zaman, kimler yapmış?
Siz bu araştırmaları yapıyor musunuz?
Benim yazmış olduğum 3 ciltli kitap var. Türk tarihinde Yıl, son 1000 yılda yazılan ilk ilmi kitap.
Siz kimya bölümü mezunu muydunuz?
Evet, son sınıfta ayrıldım. Herbalizm okudum sonra.
Niye bitirmediniz?
Alerji nedeniyle laboratuvara giremez oldum.
Nasıl?
Alerjim vardı.
Alerjiniz mi var? He.
Alerjim vardı. Kendimi tedavi etmek için bu işin içine girdim ben.
Tedavi oldunuz mu?
Hamdolsun.
Şimdi iyisiniz.
Neyle yaptınız?
Ben Şubat'tan Haziran'a kadar dışarı çıkamazdım.
Merak ettim.
Neydi? Neydi? Alerji mi vardı?
Polen alerjisi, sonra besin alerjisi, alerjik astım.
Bitkisel ilaç mı kullandınız?
Yavaş yavaş.
Bitkisel ürün mü? Ne kullandınız? Merak ettim.
Önce kortizon kullanıyorum. Baktım hafızam yavaş yavaş gidiyor. <laughs> Araştırmaya başladım. <laughs> Şimdi bak, bu bildiğimiz lahana.